Her çarşamba olduğu gibi Tarım Analiz'den merhaba. Ben İrfan Donat. Tarım ve gıda sektörünün nabzını tutuyoruz. Dün hatırlayacaksınız akıllı tarımda yumurta üretimine biraz bakmıştık. Hem üretim hem tüketimine, çünkü fiyatlar çok gündemde gıda enflasyonuyla beraber, ama tek başına tabii ki yumurta değil ya da herhangi bir ürün değil, tüm gıda fiyatlarında yaş meyve sebzeden tutun da tahıl ürünlerine kadar ya da işlenmiş işlenmemiş tüm gıdalarda bir fiyat artışı söz konusu. Dün yumurtayı işlediğimiz için bugün de işin beyaz et tarafına bakalım. Fotoğrafın şöyle bir tamamını görelim istiyoruz. HasTavuk AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Müjdat Sezer de bizimle birlikte bugün Bursa'dan bize eşlik ediyor. Müjdat Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi dün YÜSAD Başkanı Metin Akman'la konuşurken yumurta tarafında en büyük sıkıntının tıpkı diğer tarımsal üretimde olduğu gibi girdi maliyetlerine çok dikkat çekti, yem fiyatlarındaki artışa dikkat çekti. Öngörülebilirlik sorunu olduğunu söyledi. Küçük üreticinin artık oyun dışı kaldığından ve hem maddi hem manevi motivasyona ihtiyacı olduğundan bahsetti ve yumurta fiyatlarında önümüzdeki dönemde artışının kaçınılmaz olduğunu mevcut konjektürde dile getirdi. Şimdi tabii biz et ve sütü konuşurken, yani süt ve kırmızı eti konuşurken birbiriyle çok bağlantılı ama belki yumurta ve beyaz et o kadar bağlantılı olmayabilir ama yine de bir korelasyon olduğunu düşünüyorum. Yine ilk etapta akla gelen şey tabii maliyetlerdeki artış. Ben ona geçmeden önce TÜFE verilerini paylaşayım izleyenlerle. Tavuk etinde aylık bazda raflarda %15, yıllık bazda %86'lık bir artış var. Dediğim gibi hani tüketici şikayetçi gıda fiyatlarından ama bakıyoruz üretici de şikayetçi maliyetlerden dolayı. Sizin tarafta nedir maliyetlerin seyri? BESBİR'in 2021 verilerine göre toplam üretimde %68'lik bir maliyet yem için geçerli. Ama tabii tek maliyet de yem değil. Buyurunuz, söz sizde.
Şimdi şöyle, ben aynı zamanda mühendis olduğum için matematiğe çok önem veriyorum. Rakamlarla bunu paylaşmak istiyorum. Şimdi önümdeki donelerde şu var. Mısır fiyatları. Bütün bu doneler 1 Nisan 2021 ile 1 Nisan 2022 arasında neler ne kadar değişmiş. Bunları herkes açar, bakar, her yerden bulmak mümkün. Mısır 1960 liradan 5600 liraya gelmiş. Şimdi beyaz ette en önemli gider maddesi ham maddelerin içinde mısır, sonra da soya küspesi. Sadece bu iki maddeyi ve başka bir iki şeyi daha burada vurgulayacağım. Mısır 1960 liradan 5600 liraya gelmiş. Bunun manası %186 mısırda artış var. Soya küspesi Dolar bazında 515 liradan 515 dolardan 736 dolara gelmiş. Bu çünkü dünyada gerek Covid olsun, gerek lojistik olsun, gerek iklim şartlarından dolayı soya küspesinde dolar bazında da bir artış var. Bu da %43. Ama TL'ye vurduğumuzda bunu soya küspesi 4200 liradan 10.800 liraya çıkmış bir senede. %157 artış. Bir şey daha söyleyeyim. Mazot ne olmuş? Biz bu malları taşıyoruz, ham maddeyi taşıyoruz ve eti taşıyoruz, canlı hayvanı taşıyoruz, yemi taşıyoruz. Mazot 6 lira 51 kuruştan 21 lira 20 kuruşa gelmiş. %226 artış. Şimdi hem bir de şu var, dış ham maddeler alıyoruz, vitaminli, premixli. Dolar da 8 lira 18 kuruştan 14 lira 71 kuruşa artmış, %80 artış. Hangi vicdan tavuk etine çok aşırı zam yapıldı diyebilir? Rakamlar ortada. Bizim yaptığımız fiyat artışı da inanın şu an iç piyasada kafa kafaya giden bir sektör var. Kaça mal ediyor isek ona neredeyse satıyoruz. Şimdi sektörü de yabana atmamak lazım. 500 tane Türkiye'nin en büyük firmasının 10 tanesi beyaz et üreticisi. Bunun sağladığı istihdam, bu şirketleri biz öldürürsek ekonomiye nasıl bir zarar vereceğimizi herkes otursun, takkesini masanın üstüne koysun ve düşünsün.
Evet.
Yani beyaz ete ciddi bir artış değil, olması gereken bir artış yapılmış. Fiyat artışları ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar.
Şimdi dediğiniz nokta önemli çünkü dediğimiz gibi biz bu fiyat artışlarını sadece tavukta, sadece yumurtada değil, tüm gıda ürünlerinde, hatta tüm ürünlerde, tekstilde de dahil, diğer sektörlerde dahil. Çünkü ham maddenin ithalata bağımlı olduğu bir yerde, işte fiyat artışlarının dolar bazında arttığı yerde, kurdaki hareket, hepsini üst üste koyduğumuzda enerji maliyetleri, bu artışlar gündeme geliyor ki işin siz ambalaj tarafına da girmediniz. Ambalajda da biz ithalata <laughs> bağımlıyız ve çok ciddi artışlar olduğunu biliyorum daha önceki programlardan dolayı. Şimdi bu mevcut konjektürde önümüzdeki döneme dair peki nasıl bir öngörü var fiyatlara yönelik? Çünkü kimse önünü göremiyor, kestiremiyor. Fiyatların düşeceğine dair bir sinyal, bir işaret yok gibi gözüküyor ama sizin tarafta durum nedir?
Şimdi bizim tarafta ben şöyle bakıyorum, tabii bu şahsi görüşüm. Tahmin ediyorum artık enerji fiyatları falan tavanı buldu. Yani art art daha nereye kadar artacak? Azalma temayülüne girer diye düşünüyorum. Önümüzde bir 3 aylık zor dönem var Mısır'la ilgili. Bizim Türkiye'nin üretimi oldukça iyi Mısır açısından. Hakikaten bu konuda başarılı çalışmalar oldu. Ha buna Ukrayna Rusya'dan gelmezse ne olur konusu var. Çok büyük bir etkisi olacağını zannetmiyorum. Ama soya küspesi komple ithal biliyorsunuz. Bu da Amerika, Arjantin oralardan geliyor. Oralarda da bir tavan yaptı diye düşünüyorum fiyatlar. Yani en azından düz bir grafik devam ederse fiyat artışlarının dolar artmadığı takdirde, burada da tabii devletimize görev düşüyor. Dolar artmadığı takdirde fiyatların artık artma temayülünde olmadığını şahsen düşünüyorum.
Anladım. Şimdi genelde fiyat artışları gündeme geldiği zaman tırnak içerisinde yeni moda diyorum. Eskiden şu vardı pandemi öncesinde, işte ithalat. İşte fiyatlar yüksekse, arzda bir sıkıntı varsa ithalat kapıları açılır, gümrük vergileri indirilir, o ürünle ilgili ithalat yapılır ve içeride bir denge sağlanırdı. Palyatif çözüm olarak, ki bunun orta ve uzun vadede yıkıcı etkisi olduğunu aslında bugün itibariyle görüyoruz. Ama bir diğer işte yeni moda tırnak içerisinde söylediğim şey ihracata kısıtlama, ihracata yasaklama gibi. Biz bunu daha önceki yıllarda limonda gördük, patateste, kuru soğanda, dökme zeytinyağında, hatta çok uzağa da gitmeye gerek yok. Geçtiğimiz aylarda yaş meyve sebze için dahi gündeme geldi. Ama bir taraftan da sektör temsilcilerinin söylediği şey şu ki bence de doğru olan o. İhracat sektörün aslında sigortası niteliğinde, yani içerideki dengenin sağlanmasında ya da üretimin sürdürülebilirliğinde, ekonominin dış ticaret dengelerinde ihracatın ayrı bir yeri var. Hani palyatif bir çözümle sırf içerideki fiyatları baskılamak ya da frenlemek adına atılacak bir adım orta ve uzun vadede çok daha fazla sorun yaratabiliyor. Sizin tarafta da o noktada bir yaklaşım, bir söylem duyuyor musunuz? Kulağınıza geliyor mu?
Şimdi şöyle, beyaz etin ithalat, ihracat konusunda şöyle kısaca değinmek isterim. Şimdi ithalat, biz beyaz et üreticileri olarak iddia ediyorum şu an dünyada ihracat fiyatı olarak en ucuz ihracat fiyatı ile ihracat yapan ülkeyiz. Eskiden Brezilya bizim büyük bir rakibimizdi. Kaldı ki ham madde fiyatları orada bize göre oldukça ucuz. Lojistikten dolayı ve uzaklıktan dolayı artık onun fiyatları bizim ihracat fiyatlarımızın üstünde kalıyor. Rekabet edebiliyoruz. Yani bugün için bu ürün ucuzlasın diye dışarıdan ithal edeyim mantığı mümkün değil. Çünkü dışarıdan bizim sattığımız fiyatın çok daha üzerinde alma şansımız var. İthalat olamaz. Bunu kenara koyuyorum.
Onu zaten diğer ürünler için söylemiştim.
Şimdi evet.
Yani mesela kırmızı et, besilik dana gibi ya da kasaplık ama benim daha çok sizin taraftaki odaklanma nokta ihracat tarafıyla ilgili olası senaryolar.
Aynen, aynen. Oraya geliyorum şimdi. Türkiye'de ihracat bu hayvansal ürünlerde bir sene içinde 2,5 milyar dolardan 3,5 milyar dolara çıktı. Büyük bir başarı. Çünkü ne diyoruz? İhracatla Türkiye'nin ekonomik sorunlarını çözeceğiz. Bunu herkes söylüyor. En başımızdaki Cumhurbaşkanımız da dahil olmak üzere. Bir şeye daha bakıyorum. İhracat bir kilosunu 2 dolara ihraç ederken bugün dünyadaki konjonktür ve başarılarımızdan dolayı 2,5 dolara ihraç ediyoruz. Yani daha pahalıya ihraç edebiliyoruz. Dolayısıyla katma değer katmaya başladık. Şimdi diyoruz %30'da Türkiye'nin şu an ihracatı var. Beyaz et olarak konuşuyorum. 550 milyon dolardan 930 milyon dolara çıkmış ihracat. Diyelim ki bu konuşmalar oluyor, gündeme geliyor. İhracatı durduralım, iç piyasada fiyatlar düşer. Bakın ne olur biliyor musunuz? Biz çok iyi pazarı şey yapıyoruz. Fiyatlar ne olursa olsun alım gücü düştüğü için zaten tüketim aynı seviyede gidiyor, artmıyor. Siz bunu içeriye döndürdüğünüz zaman fiyatlar düşer diye düşünülüyor ama bu çok kısa süre düşer. Bir ay düşer. Ondan sonra ne yapar beyaz et üreticiliği? Mecburen zarar ettiği için üretimini kısacaktır. Tekrar kısır döngü, hatta bu sefer daha da fazla fiyatların artmasına sebep olacaktır. İkincisi, ihracatla çözeceğiz ekonominin bazı sorunlarını. Siz ihracat şöyle mi düşünüyorsunuz? Bugün var, alo yasaklandı, veremiyorum. Nereye gidecek dışarıdaki müşteri? Başka bir alternatifleri bulacak. Sonra tekrar o müşteriyi kaybettiğiniz zaman kazanması kolay mı zannediyorsunuz? Türkiye'nin en önemli sektörlerinden biri, hem dedik istihdam hem de insanları beslemek adına, gıda adına önemli sektör. Siz bu sektör zarar ederse, siz zannediyor musunuz ki biz böyle acayip karlar ediyoruz, kasada yer kalmadı para koymaktan? Öyle bir şey yok, onu herkes biliyor. Zarar ettiğiniz zaman da sektörde kaybolur gider, yarısını kaybedersiniz. Böyle bir şey yapma şansımız olur mu? Biz ihracata daha iyi fiyatla satmak ile içerideki fiyatları da desteklemiş oluyoruz. İçeriye zararına satıyoruz, dışarıya karla sattığımız için zararı oradan kapatıyoruz. Yani bunu düşünürken ekonomist kafayla iyi incelemek lazım, matematiklere iyi bakmak lazım, sektörle karşılıklı konuşup paylaşmak lazım. Bu böyle yapıyorum demek de çok doğru olacak düşünmüyorum yani.
Zaten sektörün belki de en çok ihtiyaç duyduğu şey o ortak akılla hareket etme, sektör paydaşlarıyla birlikte bir masanın etrafında oturup bir plan proje çizmek ve ona göre bir yol haritası oluşturmak.
Dikkat.
Kapasite kullanım oranları ne durumda şu anda işletmelerde? Yani artan maliyetler, talep tarafında siz bir artış yok normal seyrinde dediniz ama önümüzdeki artık Ramazan ayındayız. Bir kere bir talep enflasyonu bütün ürünlerde oluyor. Bunu geçtiğimiz yıllarda hep test ettik zaten. Artı sonrasında da artık bahar sezonu, yaz sezonu, turizm de başlıyor. Dolayısıyla talepte bir artış bekleniyor. O yüzden ben biraz fiyatlara nasıl yansır diye sordum. İkincisi de tabii kapasite kullanım oranları şu anda nasıl işletmelerde?
Şimdi sektör çok dinamik. Kapasite oranlarımız %90 civarında. %10 bir payımız var. Bunu her zaman yaz için saklarız biz. Dolayısıyla öyle bir sıkıntı olmayacaktır. %10'la gerekli talebi karşılayabileceğiz. Bir de şu var, sektör dinamik ve devamlı bu konjonktürde avantajlı bir sektör ihracat açısından. Bir sürü arkadaşımız yeni yatırımlara girdiler. Kapasitelerini, yani eli kulağında bir işletmemiz Adana'da, bir işletmemiz Bolu taraflarında kapasitelerini neredeyse bir anda %100 arttırabilecek yatırımlar yaptılar. Yani bu konuda sıkıntı olmaz. Biz her zaman için Türkiye'nin ihtiyacının çok üstünde üretebilecek durumdayız. Bir de rekabet edebilir şekilde üretebilmemiz için yapacaklarımız, hep beraber yapmamız gerekenler var.
O zaman oraya da isterseniz girelim Müjdat Bey. Yani biz uzun vadede üretim ve tüketim tarafındaki istikrarı, fiyattaki istikrarı nasıl yakalarız? Hangi adımları atmak lazım? Çünkü dediğimiz gibi sorunlar aslında kronik sorunlar. Çözümler de ortada. Tek eksik olan şey irade ya da o çözümleri hayata geçirip arkasına durmak. Sizin pencerenizden baktığımızda biz bu sorunları nasıl aşarız? Neler yapmak lazım?
Şimdi ekonominin kralı bu. Fiyatları düşürmek istiyorsanız üreteceksiniz. Ama kar ederek üretmeniz lazım. Yani üret, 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 sonunda kurşunu bacağına sıkarsın. Biz çok planlı, istikrarlı hareketler yapan bir sektörüz, beyaz et sektörü olarak. Öncelikle yapılması gereken şu: ham maddeyi nasıl Türkiye'de daha ucuzlatabiliriz? Ya ucuza ithal edersin ki edemiyorsun artık. Mısır üretimini olmasından çok daha fazla desteklemek lazım. Bunda da çiftçiye verilmesi gereken her türlü desteği vermek lazım. Metrekare bazında değil arkadaş, en çok üretene en çok desteği vermek lazım. Türkiye iyi bir mısır üretim bölgesinde bulunuyor. Bizim iklimimiz, topraklarımız çok müsait. Bir metrekare toprağı boş bırakmamak lazım. Dolayısıyla çiftçiyi mutlu etmek lazım. Çiftçiye para kazandırmak lazım. Bunu benden çok daha iyi bilen tarım ekonomistleri var, uzman arkadaşlarım var. Onlara danışsınlar, onlar yolunu gösterir. Amerika'yı, Çin'i tekrar keşfetmenin manası yok. Adamlar şakır şakır hangi sistemle nasıl hem daha ucuz hem daha çok üretiyorsa bunlar belli. Ben burada onları söyleme gerek yok. Çiftçiye sonsuz destek verilmesi lazım üretimine göre. Bırakın ne üretecekse üretsin, onu üretsin. Bizim sektörümüz için mısır üretsin. Soya ithal ediyoruz. Bırakın edelim soyayı ithal. Soya niçin Türkiye'de ekilmiyor? Dönümüne 200 kilo çarpın 700 dolarla 1 lira alıyorsanız dönümünde, Mısır'da 2 liraya alıyorsunuz. Niye soya eksin? Bırakın mısır eksin, mısırı ihraç edelim, soyayı alalım. Bunun ne günahı var? Dolayısıyla akıllı tarımsal politikalar uygulamak lazım. İkincisi, biz sektör olarak sanayicisi olarak, beyaz et sanayicisi olarak böyle destek, çok şükür ihracata ufak da olsa bir destek var, o yeter. Başka destekler, kredilendirme vesaire, onlar da ülkenin gücü yettikçe alıyoruz. Ama şunun yapılması lazım. Üretebilmemiz için kümes lazım. Kümes yapılması için yine nereye geliyoruz? Bize fasoncu bakan arkadaşlarımız var. Onlar bizim ailemiz. Onların çiftlik kapasitelerinin artması lazım. Veyahut hele bizim bölgede olduğu gibi biz Marmara bölgesindeyiz. Çok tecrübeli eski fasoncular var. Kümesleri artık olmuş 20 senelik. Bugünkü teknolojinin çok gerisinde kalmış. Onları hibe destekleri verilmesi lazım. Türkiye'de her bölgeye verilmiyor. Seçilmiş bazı bölgelere veriliyor şu an. Bizim bölgedeki fasoncuların, dolayısıyla çiftçilerimizin günahı ne? Hibe dediğiniz zaman yatırımın yarısını veriyorsunuz. Avrupa destekleri var, kırsal destekleme fonu var. Bir uzmanı olmuş yetiştirmenin kümesini yenileyemiyor. Yani bunda da sesleniyorum Tarım Bakanlığı yetkililerine. Bu destekleri adil yapalım. Bu işi senelerdir yapmış insanlar destek alamadığı için yanına ikinci bir kümes koyamıyor. Üretimi arttıracağız. Kümes yok. Nasıl arttırıyorsun? Erzurum'a destek var. Malatya'ya destek var. En iyi iklimin olduğu Marmara'ya, Bolu taraflarına daha az destek var. Yani bunda adil ve akılcı davranmak lazım. Biz burada doğruyu yapmazsak nasıl çözeceğiz? Yani kümes olmazsa üretimi arttıramazsınız, üretimi de arttıramazsınız. Yarın öbür gün artan nüfusunda Türkiye'nin gıda ile ilgili fiyat sorunlarınız hep olacaktır.
Ki bu yatırımlarda rekabetçilik açısından da önemli.
Üretim söyleyeceklerim.
Buyurun lütfen.
Üretimin artması için çok fazla bir şey yapmaya gerek yok ama yapmaya gerek var. Söylediğim gibi mısır ve kümes kapasitelerinin adil bir şekilde ve hızlıca arttırılması lazım. Köylünün desteklenip mutlu edilmesi lazım. Mutlu olmayan insan o işi yapmaz. Bu teori değil, pratik yani herkesin bildiği bir şey. Ben çok çiftçiden yana bir politikanın bir an evvel, yeni bakanımız da geldi, bir an evvel uygulamaya geçilmesinin gerektiğini inanıyorum.
Evet. Son 1,5-2 dakikaya da girdik. Tüketim tarafına da biraz değinelim istiyorum. Siz hani tüketimde çok bir artış yok dediniz. Önceki yılda kişi başı tüketim tavuk etinde 22 kilogramlardayken 19 kilogramlara kadar geriledi diye veri var ama son güncel veriler sizde kişi başı tüketim ne kadar? İkincisi de tabii fiyat artıyor ama azalan alım gücü de burada hiç konuşulmuyor. Aslında onda konuşulması lazım. Tüketici tercihlerine nasıl yansıyor? Yani çeşitlerde bir değişiklik oluyor mu tüketicinin yöneldiği ürünlerde? Parça et olarak ya da farklı şekilde.
Şimdi şöyle, tüketimde bana göre o 3 kiloluk bir düşüş yok. Çok daha az bir düşüş var, sabit gidiyor. Yani 23-22'ye inmiş durumda. Şunu söyleyeyim ben. Şimdi insanlar tabii geliri belli. Nereye daha çok vermeye başladı? Enerji, komünikasyon, işte bu tip giderleri oraya giden bizim tavuğu azalmaya yöneltti.
Ulaştırma, kira.
Ama başka şeyleri, tekstil şunu daha da azalttı. Bu ekonominin şeyi, kuralı. Şimdi her şeye rağmen bugünkü fiyatlarla ben protein bazında beyaz eti karşılaştırdığımda tablo çok basit. Protein, hayvansal protein en ucuz olan ürün ki diğer proteinlere göre de öyle. Yumurta 20 liraya geliyor proteinin 100 gramı. Tavuk 21 liraya geliyor 100 gramı. Kırmızı 66 lira halen 3 misli o şey. Balık çiproyu düşünürseniz 282 lira 100 gramı. Hadi hamsiyi düşünürsek 140 liraya geliyor. Peynir 30 lira falan gibi böyle bu şekilde aşağı doğru gidiyor. Dondurmanın bile kilosu olmuş 200, protein kilosu 285 lira. Sakızın hiç proteini yok, fiyatı 175 lira. Biz Allah'ını severseniz yumurtayla beyaz etin hangi pahalılığından bahsediyoruz? Tamam, pahalı, her şey pahalı. Ama diğer ürünlerle karşılaştırdığınızda bu ürün pahalı değil. Benim demek istediğim
Evet, dediğimiz gibi orada işte alım gücünü de konuşmamız lazım. Diğer dengeleri de düşünmemiz lazım.
aynen. Alım gücünün bir şekilde artırılması lazım. Onun yöntemi de belli.
Evet.
Ona yapacağım bir şey yok ama şu var, işletmemizde arttırabiliriz maaşları ama rekabet edebilmemiz için de herkesin arttırması lazım.
Doğru.
Dolayısıyla nereye gidiyoruz? Asgari ücretin arttırılması lazım. Tekrar ne zaman arttırılır? O yine.
Tabii. Peki, çok teşekkür ediyorum yayına verdiğiniz katkılardan dolayı.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olun. Bugün HasTavuk AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Müjdat Sezer'le birlikte Beyaz et tarafını konuşmaya çalıştık. Diğer başlıklarda önümüzdeki haftalarda ele alacağız. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın.